Ah be NaciGörür Hocam, bu kadar inşaatçı dostu, betonsever bi iktidarın yönettiği bi ülke için fazla paralıyorsunuz kendinizi. Seçmenleri bi zahmet kaderlerine razı gelecekler.
Bu bahsettiğiniz 18 ilin şayet tedbir alınmazsa kurtuluşu yok.
Orada eğer büyük deprem olursa orada zarar ve kayıp çok anormal derecede fazla olur. Beni o WhatsApp'tan arıyor. Bir hanım, bir kadın gördüm böyle. Sonra böyle bir oynadı, baktım bir de bir yanında kız çocuğu var, küçük kızı. O kadın, hocam bizi kurtar diyor. Yani düşünün, o sabah ben mübalağasız 4-5 saat ağladım.
Fay üzerinde yaşayan il hangisi?
Eskişehir, Denizli, Muğla, Erzincan, Kayseri, Kocaeli, Tokat, Osmaniye, Kahramanmaraş, Bingöl, Konya, Hatay, Erzurum, Aydın, Balıkesir, Burdur, Manisa, Hakkari.
Bunlar doğrudan şehrin, ilin içinden fay geçiyor.
Fay üzerinde yaşıyorlar. Evet, içinden geçiyor. Direkt fayın üzerinde yaşıyor bunlar. Siz ister deprem